Onu koruma, kollama gayesi bugün de deva- takip ediyorum. Bugün de bir takım büfe adı altında, bir takım kafe adı altındaki yerlerde çok kötü şeyler oluyor. Biraz içinin içine girince ben bunları gördüm ve o zamanki emniyet yetkilileriyle de, emniyet müdürü de o zamanki giden Yılmaz Bey'di sanıyorum. Onu da Ayteskon'a davet ettik hatta.
Yılmaz Orhan.
Bilgi alışverişinde bulunduk. Ama bunların çok yakından takip edilmesi lazım. Onun için dediğiniz soruya geliyorum. Aile içindeki benim kızlarımla ilgili, tabii kız çocuğu olduğu için annelerinden daha çok bilgi, eğitim almaları gerekiyor. Temel bilgileri. Hayata dair ben de mutlaka onlara verdiğim
Ama kız çocukları daha çok babalara daha düşkün.
düşkündür ama <laughs> yani bir takım şeyleri aşamıyorsun.
Tabii sosyal iletişim en son, evet.
Yani istediğin kadar modern ol, o bir takım bilgi şeyler var.
Olmuyor tabii.
Kız çocuğuyla belirli mesafede olmak durumunda kal.
Tabii tabii bazı şeyler, bazı tabii cinsel boyutundan tutun her şeyle tartış, iletişim farklı.
Bizim yetişme tarzımız o. Ben e, yani bunlar hayatın gerçeği, bir takım şeyler annesinden öğrenecek çocuklar, kız çocukları özellikle.
Ee, evet, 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 doğru, doğru. Farklı.
Baba da erkek çocuk da babadan alacak.
Sevgi babayla anne karşı cins çok iyidir de ama iletişim farklı tabii.
Evet, sevgi bağı tabii.
Evet.
E, evet, yani yani onun için aile eğitiminin çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Ama e, çocuklarımızı çok özgür bırakalım derken çok da denetimsiz kendi başına da bırakmanın son derece yanlış olduğunu düşünüyorum. O liselerdeki lise çocuklarının ben, ortaokul çocuklarının, sen de karşılaşıyorsundur. Bulvarda orada bir de giderken bazen görüyorum. O kız çocukların falan o küfürlü konuşmalarını duyunca şaşıyorum ben. Kız çocukları benim yapamayacağım, ağza alınmayacak bir takım küfürlerle karşılaşıyorum. Bunlar çok kötü şeyler. İşte bunların üzerine de ancak korkuyla, baskıyla, dayakla, dene öyle değil. Eğitimle gideceğiz. Kültürle gideceğiz. Bunun için de eğitim sistemimizin işte hala daha yapboz tahtasına döndü maalesef. Bir oturtamadığımız eğitim sistemimizde her zaman söylüyorum. Bir ortaokul liseden başlayarak çevre bilinci, yurt bilgisi vardı bizim zamanımızda, hatırlıyor.
Evet.
Yurttaşlık bilgisi vardı.
Evet, evet.
Şimdi o kalktı galiba.
Yerli malı.
Yani devletin yapılanmasının temel ögelerini orada anayasa nedir, hukuk bilinci, hak arama bilinci, Çocuk Hak, Dünya Çocuk Hakları Sözleşmesi var.
Yerli malıcılık
Ben Sayın Valimize de söyledim. Ben baro olarak hazırım dedim. Çocuk hakları, kadın hakları, Kadın Hakları Komisyonumuz için çok iyi çalışan, Çocuk Hakları Komisyonu çok iyi çalışan meslektaşlarımız var. Bunlar kamusal bir görev olarak bekliyorlar. Ama bunların lisede, ortaokulda verilmeye başlanması lazım. Bir çevre komisyonu kurdum ben.
biliyorum.
Yalçıncığım, bir tane bir kişi avukat başvurdu biliyor musun?
Evet, takip ediyorum.
Bir avukat. Kuşadası'nda yağmalama talan olmuş gidiyor, taş yığını haline gelmiş. Şimdi çevrilmeye çalışılıyor.
Didim'de o Kazıklı tarafındaki güzelim o doğal manzara oralarda biliyorsun biz de doğayı yok etmek üzerine çok başarılı bir top, toplumuz.
Evet. Yakarız.
Yakarız, inşaat yaparız, <laughs> zevkimiz için her türlü şeyi yaparız.
Yaparız, evet.
Ve bunları korumayla ilgili baronun da görevleri için olduğunu düşünüyorum. Çevreye karşı duyarlılıkla ilgili müracaat ilan ettik.
Herkesin.
sekiz yüz avukattan bir kişi, bir tane genç müracaat etti. Çok acı bir şey. Bu kadar duyarsız bir toplum yapımız. Bu gençlerin ama sorumlusu biziz. Sizde de var, bende de var. Hepimizde demek ki eğitim sistemimizde var. Herkeste sorumluluk var.
Evet. Sevgili başkanım, tabii e, şimdi burada biraz önce bir şey söylediniz, sonra yanlış anlaşılmayı düzeltmek adına söylemek istiyorum.
Tabii düzeltelim.
Dediniz ki ben sosyal demokratım. E, sosyal demokratlar e, sanki geleneklerine bağlı değilmiş gibi anlaşılır. Bence sosyal <laughs> demokratlar da sosyal demokrat demek geleneklerine bağlı demek değildir bence.
Hayır hayır o anlamda demiyorum ya.
Yani ben hep öyle geleneklerine bağlıdır.
Bağlıdır. Geleneklerine de bağlıdır. Tabii tabii.
Ee, yani insanlar sosyal demokratlıkta ha, ha, ha öyle öyle düzeltmek lazım.
Bazı muhafazakarlığa kaçabilecek yönler yönüyle diyorum ben onu. Yani onu hayır hayır.
İnsan yanlış anlayabilir düşüncesiyle söylüyorum. Şimdi tabii ki iki tane kızımızı baktığımızda ikisi de yani şimdi üniversite mezunu, çok iyi. Şimdi gurur duyulacak. Yani bunlar önemli. İki tane çocuğunuz üniversite bitirmiş olmanız, meslek sahibi, yani biri de bitirecek. İkisi de değerli iki mesleği bitirmiş.
İnşallah.
Yani şimdi tabii Türkiye'de şöyle bir şey var. Siz bu kardeşlerimizin e, meslek seçimini e, siz mi belirlediniz, kendileri mi yaptı?
Kendisi.
Nasıl olmalı sizce? Yani siz ilkokuldan başlayan e, üniversite yaşamına, sınavına kadar sizin çocuğunuz da o mücadeleyi yapmıştır. Benimkiler yapıyor, ben mücadele ediyorum.
Çok.
Hatta buradan gelirken, buraya gelirken kızıma dedim ki kızım senin okulun ben için senden kıymetli değil. Çünkü benim kızım aşırı ders düşkünü.
Doğru.
Çünkü kendini de ihmal ediyor. Yemiyesini dikkat etmiyor falan. Senin sağlığın benim için okuldan daha kıymetli.
Evet, doğru.
Yani insanlar da bu çevresel yarışta geri kalmamak adına çocuklarımızı sanki telef ediyoruz gibi geliyor.
Çok.
En son üniversiteyi bitiriyor. Ne yazık ki kazandığı bir şey yok. İş yok sonuçta. Ha, bu konuda başkanım biraz e, sonuç odaklı. Yani irdelemek istiyorum. Siz çocuklarınızı bu konuda nasıl yapıyorsunuz? En son biliyorsunuz ben e, Sayın Kılıçdaroğlu'nun genel kurulda söylediği bir e, şeyi çok hoşuma gitti. Gerçi altı biraz şeydi yani açmak lazımdı. Biz dedi e, gelirsek İktidar olursak dedi Kılıçdaroğlu, e, Sayın Kılıçdaroğlu, dershaneleri kapatacağız dedi. Yani ben böyle demiyorum ama Türkiye'de bu yarışı çok doğru bulmuyorum. Ben bu konuda destekliyorum o söylemi. Mevcut hükümetimiz de bunu dikkat etmesini istiyorum. Çocuklar ilkokuldan başlayarak bu yıllara kadar anne babayı da bıktırarak kazandıklarının çoğunu çocukların dershane parası, eğitim parasına gidiyor. Yani bu konuda da açarak biraz e, yalnız bir ara verelim diyoruz başkan.
Öyle mi? Tamam, tamam.
Aradan sonra değerli e, özellikle eğitim konusunda e, Baro Başkanımız aynı zamanda Aydın Sivil Toplum Örgütlerinin üst baş kurulu olan AYTESKO'nun başkanı Sümer Bey'le devam edeceğiz.
Kaldığımız noktadan da şey yapalım. Çok önemli bir nokta çünkü.
Aradan sonra görüşmek üzere. Değerli aydınlar, ikinci bölümde değerli başkanımız da Türkiye'deki eğitim sistemini çocuklarımızı ebeveynlerim, ebeveyn olarak nasıl e, yetiştirmemiz gerektiğiyle ilgili sonuç odaklı çocuklarımızın geleceğini seçtiği mesleklerin hayatındaki önemiyle ilgili biraz e, ve Türkiye'deki eğitim sistemini biraz irdelemek istiyorum. Evet başkanım, biraz önceki kaldığımız yerden devam edelim.
Evet. Dediğiniz noktadan alırsak Yalçın'ım, orada senin dediğine, Sayın Kılıçdaroğlu'nun o tespitini ben yıllardır söylüyorum.
Evet.
Türkiye'deki anayasadaki fırsat eşitliğine de aykırı bir şekilde işte hepimiz aynı devrelerden ben de geçtim. Sen de geçiyorsun şu anda gelişme çağında çocukların. En iyi öğretmen, en iyi dershane yarışı bir yandan ve parasal boyutu bir yandan, nerede kaldı fırsat eşitliği? Parası olmayan insanlar çocuğunu iyi yetiştiremiyor.
Dershaneye gönderemiyor.
Böyle bir sosyal devlet, böyle bir eğitime önem veren çağdaş bir devlet anlayışı dünyanın hiçbir yerinde yok.
Evet.
O nedenle dediğine aynen katılıyorum. Dershane kesinlikle olmamalı. Bu okul eğitimi içerisinde tüm çocuklar ve tabii eğitim sistemi de şimdi değişiyor. İşte sen sanayicisin, özellikle Türkiye'nin en büyük ihtiyaçlarından birisi biliyor. Herkes üniversiteye gidecek diye bir şey, kural da yok.
Aynen.
Ara eleman sıkıntısı.
Evet.
Bunu ben sana, Sayın Esnaf Odası Başkanı da bunu söylüyor.
Sanat okulları. Sanat okulu.
Sanayi odaları da söylüyor. Sanat okulları, endüstri meslekler eski o ara eleman sıkıntısı. Avrupa'da biliyorsunuz sizin tecrübe şeyiniz benden fazla geziyorsunuz, görüyorsunuz.
Evet, sanat okulu. Tabii sanat okulları. Ama efendim biliyorsunuz bu işte İmam Hatiplerle e, sanat okullarının aynı kulvarda olduğu için Türkiye'de e, bu işte biraz karıştırıldı iş yani. Bu iş tabii ki İmam Hatiplerle sanat okulunu ayrıştırmak lazımdı.
Kesinlikle.
Neyse yani bu konumuz değil. İş uzun bir iş. E, o sabaha kadar konuşulacak bir iş.
Yani eğitim sistemini baştan alarak ona göre yapılandırıp üniversiteye gidemeyecek olan ara eleman olsun, kuaföründen, berberinden, aşçısından, her okulun, her alanın bir okulu olur.
Evet, evet. Evet. Tabii dershanelerimiz, evet. Evet.
Bir dört yıllık olmaz, iki yıllık olur.
Evet.
Ama kapasitesi müsait olan da üniversiteye eşit koşullarda gidebilmeli. Ama bugünün koşullarında ne oluyor?
İşte bir takım öğretmenlerimiz de e, bu işten tabii haklı olarak onların da bir kusuru şeyi yok.
Evet.
Ama en iyi öğretmene verebileceğim diye saati dünya paralara veremeyen ne oluyor?
Evet, doğru.
Veremeyen gidemiyor. O nedenle bu dershane sisteminin tekrar yeniden gözden geçirilmesi gerekiyor.
Evet.
Okullara çok daha ciddi bir eğitim modelinin getirilmesi gerekiyor.
Evet başkanım, şimdi değerli bir büyüğümüz, değerli senatörüm Saadettin Bey, benim de çok saygı duyduğum, çok kendisine değer verdiğim, Aydın'da e, bütün milletvekili adaylarının bence örnek alması gereken çizgili, ilkeli bir beyefendi.
Evet.
Ve Aydın'ı da e, görev bitiminde tekrar Aydın'da yaşayan ender milletvekili senatörlerimizden Muharrem Bey de var.
Muharrem Sökeli de öyle, Muharrem Yıldız da öyle.
üç beş arkadaş, Ahmet Rıza Acar var. Yani beş yedi sekiz kişiden ender insanlardan biri.
Evet, Ahmet Bey de öyle. Doğru.
Sayın Vekilim, hayırlı akşamlar. Sayın Senatörüm.
Evet, iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar Saadettin abi.
Saygılar sunuyorum. Sayın Yalçın PEKGÜZEL, iki bin on iki bin on bir yılının başlangıcında ülkemizde yargı erkinin ceza hukuku olan kısmının siyasi erk tarafından, yani yürütme erki tarafından kontrol altına alınmak istendiği bir dönemde yargı erkinin temsilcisi sayabileceğimiz, onuruyla, gururuyla iftihar edebildiğimiz bir baro başkanımızı oraya çağırmış olmanızdan dolayı sizi tebrik ederim.
Biz de teşekkür ederiz Sayın Vekilim.
Çünkü kendilerine ben üç yıldan beri politik yorum programına davet etmiş olmama rağmen nedense benim programımı icabet etmediler, sizin programı beklemişler. O yönüyle sizi kutluyorum.
Efendim yani özel...
Meslektaşım sizi tercih etti. O nedenle sizi tekrar tekrar tebrik ederim.
Evet. Sayın Vekilim dedi ki bana ben...
Sizin konuğunuz çok değerli bir insan.
Evet. Sağ olun. Evet öyle.
Konuşmasının içerisinde benim ismim, ismimin de geçtiği, o nedenle aramak ihtiyacını hissettim. Kulağıyla görüş ve düşüncelerini her zaman her yerde paylaşabiliyoruz. Ama bu ekranda da paylaşma olanağını bulabildik. Kendileri zaman ayırabildiler bir üç saatini sizin için ve Aydın halkı için. O nedenle mutluyum. Çünkü o değerli insanın babası benim Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde senatör olarak gitmemde ön seçim sırasında Germencik'te çok büyük rolü olmuştu. Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın. O değerli insanın büyük katkıları vardı. Germencik bana ön seçimde yüzde doksan altı oy vermişlerdi. Hatta o zamanın Adalet Partililerinin de ön seçimi vardı. Onların sandıklarında da benim ismim de çıkmıştı. O nedenle ben Germencik'i saygıyla, sevgiyle devamlı anarım ve yad ederim. Bu değerli insanımız, değerli hukukçumuz, hakikaten Özlem duyduğu o yakınları ile hukukçu olmak istemiş. Hakikaten gerçek bir hukukçu, dürüst bir insan, faziletli bir insan, iyi bir aile reisi. Kendilerinin hakim olmasını ben de çok arzu ederdim. Fakat o dönemdeki, o dönemdeki <laughs> Süleyman Demirel Başbakanlığı dönemindeki yaptırdıkları bir araştırmada Germencik mahalledik mahallesindeki o zamanların gece bekçileri vardı.
Yok, iyi ki olmamış Saadettin abi.
Sayın e, Sümer Germen'in size anlattığı gibi üniversite gençlik yılları da çok heyecanlı geçti. Yumurta atanlardan değildi, taş atanlardan değildi. Ama fikir ve düşüncelerini her zaman, her yerde, her zeminde rahatça söyleyebilen kimseydi. Bu söylediği sözlerden dolayı rahatsız olan bazı insanlar Sayın Sümer Germen'in üzerinde bir işaret koymuşlar. Adalet Bakanı'nın o tarihlerde Allah rahmet eylesin şimdi vefat ettiler.
Sakıncalı kıyıldı.
İlhan Çallı vardı. Özlük İşleri Genel Müdürü. Hakim ve savcıları tayin eden kimse onun kontrolünden geçiyordu. Bütün dosyalar ondaydı. Bahis mevzu ettiği için ilk defa açıklıyorum burada. Demirayak'la ilgilendi dediği için. Hakikaten gittim o İlhan Çallı'ya, Özlük İşleri Genel Müdürü'ne. Sekreterini çağırdı. Sümer Germen'in dosyasını getir dediler. Sümer Germen'in dosyası geldi. Ben de gördüm. Orada iki satırlık bir yazı.
Emniyetin.
Hakimlik, savcılık yapmasında sakınca vardır demişler. Bu laf üzerine ki o tarihlerde iktidarda Sayın Süleyman Demirel vardı. <laughs> O zamanlar başbakandı, Cumhurbaşkanımız değildi. Onun notu üzerine, o siyasetin notu üzerine yargı mesleğinin kürsü üzerindeydi, kürsünün altında cübbesini giyerek gerçek adalet dağıtma, dağıtılmasında katkılar oluyor. E, aşağı yukarı onuncu yıla doğru giden bir baro başkanlık döneminde görüyoruz ve yaşıyoruz. Dilerim ki önümüzdeki yapılacak olan seçimlerde bağlı bulunduğu siyasi partinin seçilebilecek bir yerinde kendisini mutlaka görmek isteriz. Ülkemizi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de hizmet etmesinde yarar var diye düşünüyorum. Bu duygu düşüncelerle programınızı tebrik ediyorum ve saygılar sunuyorum.
Evet, değerli vekilim, teşekkür ederim. Sayın Senatörüm, çok e, keyifle izledik, keyifle dinledik sizi. Yani ben şahsen Saadettin Bey'in e, ile ilgili benim de bir anım var. Yani ben de hakikaten benim için yaptığı bir katkıyı hiçbir şeye değişmem. Ben bir dönem, geçen dönem yerel yönetimler aday aday olduğumda yani hiç fikren hiç uymadığı bir parti binasına gelip bana destek olmuştur. Ya bu kadar ufku geniş de bir siyasetçimizdir. Yani körü körüne değil, daha çok kişileri önemseyen bir yapısı vardır. Ben de her zaman benim için bu onu unutulmayacağım bir yanı vardır. Saadettin Bey hiçbir şekilde çiğneyemem, hiçbir şekilde es geçemem. Kendilerine ayrıca ben yine teşekkür ediyorum katkılarından dolayı.
Ben de sayın büyüğüm, hem parti büyüğüm hem son derece saygı duyduğum, onuruyla, gururuyla, namusuyla, hakikaten dürüstlüğüyle başarılı bir senatörlük ve siyasi hayatı olan Saadettin abiden çok şey öğrendiğimi düşünüyorum. Ben hep geçmişteki insanlardan, örneğin Muharrem Sökeli'den de, Demirayak'tan da hem siyasete dair hem yaşama dair iyi bir gözlemci olduğumu düşünüyorum. Ve dinlerim yani. Gençlere bir tavsiyemiz de bu olmalı. Bugünkü gençlikte bir eksiklik de bu Yalçıncığım. Her şeyi bildiklerini sanıyorlar. Her şeyi hemen çabuk öğrendiklerini düşünüyorlar. Halbuki tecrübe denen şey işte yaşamda yaşanılarak bir takım başınızdan geçen olaylar süzgecinden sonra bir yere gelmeniz. İşte tecrübe o oluyor. Yani yemiş kazıkların bileşkesidir derler ya, çok doğrudur.
Leşkesi, evet.
Bu anlamda ben Sayın Saadettin Demirayak'tan çok şey öğrendiğimi düşünüyorum. Bana da her zaman hep destek vermiştir.
Evet, biraz önce bahsettim. Muharrem Bey de öyledir.
Evet, çok teşekkür ediyorum kendisinin o şeylerine de. Yani ama ben iyi ki başta söyledim ya, hani öğretmenlik benim yapıma uygun değil, bürokratik şeyler benim yapıma uygun değil diye. Hakikaten belki de o da bir kaderin cilvesi. İyi ki de hakim savcı olmamışım. Çünkü ben orada da yapamazdım.
Emir, emir,
Belki daha biraz daha diğer devlet memurlarına göre daha bağımsız gibi görünüyor ama işte bugün Sayın Demirayak'ın başta yaptığı tespit de olduğu gibi hele bugünkü yapı içerisinde yargı bağımsızlığı birazcık var olan yargı bağımsızlığının her geçen gün tamamen ortadan kalktığını, o hakim savcılarımızın maalesef özgürce kararlarını veremedikleri bir ortama gittiğimizi düşünüyorum.
özgür.
Ben bu ortamda o görevi kesinlikle yapamazdım. Ben dedim ya, özgürlüğüme, bağımsızlığıma son derece düşkün bir insanım. O nedenle hele onurla, şerefle yaptığım avukatlık mesleği ve sonucundaki son dokuzuncu onuncu yıla girdiğim baro başkanlığından da son derece mutluyum, son derece onurluyum ve son derece de gururluyum. İşte kaderin cilvesi, iyi ki de hakim savcı olamamışım diye düşünüyorum. Ama tabii Demirayak'ın söylediği Türkiye nerelerden nereye geldi? Ha bugün de olmuyor mu? Bugün de maalesef hala daha o çağdaş, gerçekten demokratik, gerçekten hukuk bilincine ermiş insanların yönettiği bir hukuk devleti anlayışı içinde Olamadık. Yönetilemiyoruz da. Yani o gerçekten hukukun üstünlüğü anlamında o yargı bağımsızlığının sağlandığı, kuvvetler ayrılığının gerçekten sadece kitabi anlamda değil, uygulamada da yaşanabildiği bir hukuk devletinde yaşadığımızı söylemeyi isterdim çok. Ve benim hayatım boyunca özlediğim, mücadelesini verdiğim, yaptığım da bu. Bu çerçevede tabii bu bunların bugün mutlaka bir gün aşılacağını düşünüyorum. O nedenle de hukuk bilincinin artık demin geldiğimiz nokta liselerden çocuklarımıza verilmesi gerektiğini.
Şimdi
Hakkını aramasını bilen toplum. Ama çok affedersiniz, toplumlar layık oldukları yönetimle idare edilirlermiş. Eğer arayıp sormazsanız, tartışmazsanız, verdiğiniz verginin nereye gittiğini aramazsanız sizi istediğiniz gibi yönetirler. Ben bu anlamda hep bu mücadeleyi yaptım. Toplumun da bunu yapması, gençlerin de bunu yapması. Ama ölçüsünü bilecek, hakkını, hukukunu bilecek, ölçüsünü bilecek.
değerli başkanım, şimdi tabii ki e, biraz eğitim bizim için her şeyimiz. Yani şimdi ben sondan başa gelmek istemiyordum ama yani açıldı biraz e, sistemin irdelenmesi açısından. Yani sonuçta bu sistemi dizayn edecek siyasetçiler. Daha doğrusu halk. Ya mevcut tabii sivil toplum örgütleri ve sonuçta onlara güç veren
Sivil toplum örgütleri.